Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugün özellikle kabızlığa hızlı doğal çözümler nelerdir onu özellikle işlemek istiyorum. Kabızlık birçok sorunun göstergesi olabiliyor. Bu anlamda ciddi kabızlık yaşayan kişinin yaşamını ben özellikle gözden geçirmesini rica ediyorum. Peki özellikle araştırmalara baktığımız zaman biz neden kabızlık yaşıyoruz? Hemen onları sıralayıp ardından hızlıca doğal çözümlere geçmek istiyorum. Yetersiz lifli gıda alması bizim kabızlığımıza neden oluyor. Yetersiz su alınması, hareketsiz bir yaşam yine bizim kabız olmamızı sağlıyor. Hızlı yemek yenmesi kabızlık etkenlerden bir tanesi. Ev dışında tuvalet kullanmamak, uzun süre tutmak yine bizim kabızlığımızı artıran unsurlardan bir tanesi. Çok farklı özellikle hatalı gıda. Hatalı gıda dediğim zaman daha çok paketli ve şekerli gıdalar bizim yine bağırsak yapımızda farklı bir sorun oluşturmakta ve bizim kabız olmamıza neden olmaktadır. Sindirime bağlı hastalıklar yine bizim kabız olmamızı sağlıyor. Yaşlanmak kabızlığı artıran unsurlardan bir tanesi. Bağırsak florasının bize yararlı olan bakterilerin dengelerinin bozulması da yine bizim kabız olmamızı sağlıyor. Peki bu unsurlardan hangisi olursa olsun biz kabızlığı hızlıca nasıl çözeriz? Hemen hızlıca çözüme geçiyorum. Özellikle basit, kolay yöntemleri daha çok tercih ettim. Ilık suya limon sıkıp içtiğimiz zaman en basit yöntemle biz kabızlığımızı büyük oranda çözüyoruz. Ve lifli gıdalar tüketimimizi artırdığımız zaman özellikle lifli gıdaları da özellikle saymak istiyorum. Keten tohumu yediğimiz salata yemeklerin üzerine serpebiliriz. Brokoli, yulaf, chia tohumu, nohut, özellikle elma ve armut kabızlığı gideren harika iki meyveden diyebilirim. Yine yapılan çalışmalardan bir tanesi de kabızlık ileri düzeyde ise yapmamız gereken en basit unsurlardan bir tanesi de 2 kaşık sızma natürel zeytinyağını direkt olarak yuttuğumuz zaman yine bizim bağırsaklarımızda hareketlendirmekte ve yumuşamakta. Bu anlamda yine bizim kabızlığımızı çözmek için basit ama etkili bir çözüm de diyebilirim. Yine bu anlamda iki tane kuru meyve, erik ve incir.
Günlük olarak 3-4 tane yediğimiz zaman lif yapısıyla beraber sindirimi hareketlendirmekte. Bu anlamda kabızlığımız ileri düzeyde ise hem kuru eriği hem kuru inciri özellikle zeytinyağının içine doğruyoruz. 12 saat bekletiyoruz. Ondan sonra yediğimiz zaman yine bizim sindirimimizi hızlıca hareketlendirdiğini göreceğiz. Bu anlamda sadece basit düzeyde bir kabızlık yaşıyorsak, meyveyle çözmek istersek bu anlamda bir adet muz pektin içeriğiyle beraber yine bizim küçük boyuttaki kabızlığımızı sonlandırmakta gayet güzel. Yine bağırsaklarımızı hareketlendirmek için yoğurt ve kefiri beraber karıştırıp yediğimiz zaman bağırsak florasını düzenlemekte ve bizim kabızlığımızı özellikle daimi olarak çözmektedir. Bunu da özellikle belirteyim. Zencefil çayı da yapılan çalışmalarda özellikle kabızlığı çözmede güzel seçeneklerden bir tanesi. Bu anlamda etkili bir tohum var. Rezene çayı özellikle bağırsaklardaki gazları giderdiği için, şişkinliği giderdiği için şişkinlik ve gaza bağlı kabızlığın sonlandırılmasında rezene çayı harika düzeyde bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Yine lif yapısı ile ilgili çok fazla lif almıyorsak özellikle yediğimiz yemeklerin üzerine chia tohumunu serperek bu da yine bizim bağırsaklarımızdaki lif oranını artırarak kabızlığımızı sonlandırmaktadır. Özellikle kabızlıkla ilgili bir sorunu önceden gördüğümüz zaman, bunu hissettiğimiz zaman o günlerde düzenli elma yediğimiz zaman pektin, elmadaki içerdiğindeki pektin bizim kabızlığımızı büyük oranda giderdiğini göreceğiz. Bazen çok basit bir mekanizma büyük bir sorunu çözdüğünü söyleyebilirim. Yine bu anlamda kabızlığı giderme anlamında etkili olan salatamıza kırmızı pancar doğradığımız zaman kırmızı pancardaki betam içeriğiyle ilgili bizim kabızlığımızı büyük oranda çözmektedir. Bu anlamda yine üzüm, her türlü üzüm, çekirdekli, çekirdeksiz bir avuç üzüm yediğimiz zaman lif yapısıyla ve sindirimi hareketlendirmekte ve bizim kabızlığımızı büyük oranda çözmektedir. En basit çözümlerden bir tanesi de orta düzeyde kabızlık yaşıyorsak yine bir su bardağına 2 kaşık elma sirkesi koyuyoruz. İçtiğimiz zaman yine sindirimi harika düzeyde hareketlendirmekte. Ve bu anlamda kuru kayısı da yabana atılacak gibi değil. Ciddi anlamda kabız olan kişinin kuru kayısı yediği zaman yine kabızlığı sonlandırmakta bu anlamda gerçekten çok güzel bir durum. Kabızlığımız hafif düzeyde ise özellikle Ilık suya bal koyduğumuz zaman bağırsağımızı yumuşatmakta. Bu da bizim yine kabızlığımızı büyük oranda çözmektedir. En azından kimyon ve zerdeçalı karıştırıp baharat olarak kullandığımız zaman yine bizim kabızlığımızı harika düzeyde çözmektedir. Özellikle bağırsaklarımızdaki floraya bağlı bir kabızlık yaşıyorsak bu anlamda 4-5 tane bitki var. Ya da ot diyelim ya da yeşillik diyelim. Bunlar özellikle kullandığımız zaman bağırsaklarımızdaki mikrobiyota çok hızlı düzelmektedir. Mutlaka kahvaltıda maydanoz, tere, nane, dereotu, marul ya da asma yaprağını kullandığımız zaman bağırsak floramız düzelmekte ve kabızlığımız ciddi olarak geçmektedir. Bunu da özellikle hatırlatmak isterim. Peki Hipokrat ne der bilirim? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. İnanın size gelen bir bildirim, bir zil sesi bütün sağlığınızı ciddi olarak değiştirecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.